Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün on beş Şubat Salı günü iddaa tahminlerinde seçmiş olduğum ve belirlemiş olduğum iki maçtan oluşan bir kombini sizlere paylaşacağım. Öncelikle isterseniz hemen hızlı bir şekilde geçmişimizden bahsedelim. Daha sonra bu karşılaşmaları sizlere paylaşmak istiyorum. Öncelikle pazar günü sizlere dört adet karşılaşma paylaşmıştım. Milan yener demiştim, yendi. Lens Bordeaux karşılıklı gol var falan demedik. Direkt iki buçuk üst dedik. E, dakika yirmi falandı. iki buçuk üst geldi. Leicester City West Ham maçı da, bu maçı da karşılıklı gol var olarak paylaşmıştık. Bu maçta ilk yarıdan geldi. Bir de Roma maçı. Roma maçını herkes karşılıklı gol var oynayacak ama biz daha yüksek orandan Roma'nın iki gol atarını oynayalım dedik. Yani burada deplasman bir buçuk üstünü önermiştik sizlere. bir buçuk gol üstü en azından daha yüksek oranıydı. bir altmış dokuz bir yetmiş oranla dört maç paylaşmıştık. dört adet karşılaşmamız kazandı. Katıl grubuna paylaştıklarımız geldi. Pazar günü videoda paylaşmış olduğumuz tüm tahminlerimiz geldi. Hızlı bir şekilde bizi Instagram'dan takip etmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımız bu şekildedir. Yani burada da bizleri mutlaka takip edin. Dün sadece pazartesi günü bir adet karşılaşma paylaştık. Katıl üyelerimize sadece Hatay maçına sekiz buçuk üst korneri paylaştık. Tek maç olarak. Düşük oran olabilir veya oranı beğenmiyor olabilirsiniz. Tek maç, kale maçımız. Bir, bir tane paylaşmış olduğumuz karşılaşmamız katıl üyelerimize kazanmıştır. Öncelikle zaten pazar günü katıla da paylaşmış olduğumuz kombinimiz geldi. Milan Sampdoria bir, Espanyol Barcelona karşılıklı gol var demiştik. Bu şekilde bir iki otuzluk bir kombinimiz kazandı. Pazar günü şahaneydi yani herkes kazandı. Hem YouTube'da hem katıl üyelerimizde. Ve bu arada arkadaşlar yeni bir araba aldım kendime. Ee, bayağıdır para biriktirmiştim. Bayağı dişimden, emeğimden, e, geçmişimden biriktirmiş olduğum bir arabayı e, dün satın aldım. Allah kazasız belasız e, sürmeyi nasip etsin ve herkese bir e, araba nasip etsin. En iyi arabaya biniyorsanız daha iyi bir arabaya inşallah binersiniz. Her şey istediğiniz ve gönlünüzce olsun inşallah. Hızlı bir şekilde yani buradaki de Telegram grubumuz burada. Bazıları diyor. Yani Telegram grubumuz burada. Özel iletişim e, Telegram grubumuz burada. Burada paylaşmıştık. Saati görüyorsunuz. on yedi yirmi iki paylaşmışız. E, yirmi üç yirmi, yirmi üç on üçte de sonucunu açıklamışız. Burada da aynı şekilde yani e, görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim. Öncelikle ilk karşılaşmam Paris Saint-Germain Real Madrid karşılaşması. Bu karşılaşmayı ben ilk baktığımda, yani bu maçı değerlendirmek istediğimde ilk baktığımda aklıma hani herkes gibi gollü karşılaşmalar gibi geliyor ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü <clears throat> isterseniz Real, Real Madrid e, cephesinden birazcık konuşalım.
Real Madrid arkadaşlar hani son üç maçtır, dört maçtır e, gol üretemiyor. Hani baktığınız zaman Bilbao karşılaşmasında, Getafe karşılaşmasında, Villarreal karşılaşmasında son zamanlarda gol üretmekte sıkıntı yaşıyor. Tamam, Villarreal maçında Paris karşılaşmasını düşünüp daha kontrollü oynamış olabilir ama bireysel olarak da futbolculara, futbolculara baktığımız zaman gerçekten bayağı bir e, performans düşüklüğü var. Mesela Benzema. Benzema son üç haftadır çok kötü. Yani penaltı kaçırıyor, skor üretemiyor, kaleciyle baş başa atamıyor. Yani Real Madrid'in bitiricilik anlamında da çok formsuz olduğu bir döneme yakalandı. Bu karşılaşmada ben Paris'in kazanmasını bekliyorum ama Paris'e de güvenmiyorum. Çünkü liginde böyle adam akıllı, güçlü, böyle rakip olabilecek bir e, takım olmadığından dolayı hani Paris Saint-Germain bu tarz karşılaşmalarda da farklı sonuçlar alabilir. Çünkü dediğim gibi ligde hani dişine göre bir takım yok. Hani öyle bir rekabet yok. Real Madrid ne kadar kötü olursa olsun Real Madrid'i bile yenemeyebilir. Veya hani yense bile tek farklı bir galibiyet alabilir. O yüzden o kadar zora gidip de Paris kazanır demeyeceğim. Tamam, evet, Benzema formsuz. Real Madrid skor üretemiyor bakıyorsunuz. Yani Granada'yı bir sıfır yendi. Villarreal'le sıfır sıfır kaldı. Ne bileyim daha sonra Getafe'ye deplasmanda bir sıfır yenildi. Ee, bakıyoruz Cadiz'de sıfır sıfır kaldı. Tamam, Bilbao deplasmanda iki bir yendi ama kupa maçında da Getafe'ye yine yenilmişti. Yani ben burada benim aklımdan tek geçen tahminim bu kadar formsuz olan, bitiricilik anlamında üçüncü bölgede formsuz olan bir Real Madrid varken, Benzema'nın bu kadar kötü olduğu bir döneminde yakalanan bir, yakalanan bir Real Madrid varken ben burada Paris'in e, iki tane gol yiyeceğini düşünmüyorum. Deplasman bir buçuk gol altını sizlere önermek istiyorum. bir otuz sekiz oran bence güzel, bence değerlendirilir. Çünkü Paris e, gol yemeyen bir takım. Kolay kolay gol yemeyen bir takım. Ben buradan sıfır sıfır, bir sıfır, maksimum bir taraf kazanırsa, Paris kazanırsa iki bir kazanır gibi yorumlamak istiyorum. Ve sizlere bu maçta tek tahminim deplasman bir buçuk gol altı. Ben burada Real Madrid'in iki veya üç gol atacağını düşünmüyorum, sanmıyorum. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. Sheffield United Hull City karşılaşması. Zaten Hull City arkadaşlar bu maçı da ele almamın çok faktörleri var. İsterseniz bir iki dakika bu karşılaşmayı sizlere paylaşmak istiyorum. Hull City zaten arkadaşlar yani bayağı e, küme düşme hattından uzaklaştı. otuz iki puanı var. E, Peterborough, Derby County e, ve Barnsley ile aralarında bayağı on iki on üç puan fark var. Ben bu karşılaşmada Hull City üç maçtır yeniliyor. Ama bu karşılaşmada da ben yenileceğini düşünüyorum. Çünkü Sheffield United yirmi dokuz e, maç oynamış, kırk altı puanda e, bu maçı kazanmak isteyecektir. Tamam, her kazanmak isteyen olmuyor. Yani bizim de hayatımızda da e, bir şeyler istiyoruz. Her istediğimiz olmuyor. Yani tamam, kazanmak zorunda, maç eksiği var. Bu maçı kazanırsa üste çıkar. Evet de yani her istediği, her istenilen de olmuyor. Yani mesela ben de bir araba almak istedim. Yani iki bin yirmi model B M W almak istedim. Param yetmiyor. Alamadım.
Misal örnek olarak. Bunlar da maç eksiği var. Yok e, üst lige çıkmak için burada kazanmak isteyecektir. E, kazanır diyemeyiz. Yani e, burada tamam evet e, her istenilen olmadığı gibi Sheffield, e, Sheffield'ın gücü yetecek mi? Soru işareti bu. Sheffield yenebilecek mi? Bunlara baktığınız zaman, onu gördüğünüz zaman evet Sheffield yener dersiniz. Ama sırf kazanmak zorunda olduğu için kazanmak e, kazanacaktır demek yanılgıdır, yanlıştır. Doğru değildir, doğru bakış değildir. O yüzden ben bu karşılaşmada Sheffield evet kazanmak isteyecektir. Ama o kazanma isteğinin gücünü, e, performansını ben gördüğümden dolayı Sheffield bu karşılaşmada Hull City'yi yenecektir diye düşünüyorum. Bu karşılaşmayı ben maç sonucu bir aldım. Zaten Hull City e, ya kötü yani, baktığınız zaman Sheffield'dan puan alabilecek mi diye düşünüyorum. Alamayacak. Tamam, Şota Alvarez'e geldi, Acun geldi, ne bileyim kulüp değişti. Kulüp e, Acun Ilıcalı gelir gelmez <coughs> üç maç üç maç e, galibiyet aldı falan. Evet ama o yüzden ben bu karşılaşmada Sheffield Hull karşılaşmasında direkt maç sonucu bir aldım. Ee, arkadaşlar kombinim yine de, de, değerlendirmek gerekirse e, Sheffield United Hull City karşılaşması maç sonucu bir, P S G Real Madrid karşılaşması da bu karşılaşmayı deplasman bir buçuk gol altı aldığımız zaman iki oranlık bir e, kombin oluyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirmenizi öneriyorum. Benim bu anlattıklarım, bu anlatmış olduğum bilgiler ışığında, bu söylemiş olduğum tahminler bence eğer tutarsa benim bu bilgilerim e, çok iyi bir olacaktır. Çünkü hani Real Madrid'i açıkladık, yorumladık. Benzema'yı yorumladım. Benzema bu kadar formsuz. Karşıda Paris Saint-Germain kendi sahasında gol yemiyor. Messi var, e, Mbappe var. Yani bu kadar faktörleri ben ele aldığımda bu bilgiler e, benim dediğim gibi olursa zaten iki oranlı bir kombinimiz kazanacaktır. Umarım dediğimiz gibi olur. Umarım dediğimiz gibi senaryo gerçekleşir ve sizlere anlatmış olduğumuz iki adet karşılaşmamız kazanır. Peki hani kombin dışında bu, bu maçı kombine almayın. Ben, e, ben bu Sporting Lisbon Manchester City'yi neden kombinime almadım? Arkadaşlar burada şimdi Sporting Lisbon bir sıfır kazansa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Manchester City kendi sahasında beş sıfır yener, yine tur atlar. Hani o yüzden bu, bu karşılaşmayı ben değerlendirmek istemedim. Alt üst diye, maç sonucu iki diye. Çünkü burada hani her sonucu açık. Bu maç sıfır sıfır bitse ne olacak? Manchester City kendi evinde üç tane atar, üç sıfır yollar yani. Her şekilde mağlubiyette de galibiyette de, tek farklı galibiyette de Manchester City burada her türlü e, turu geçeceğine inanıyorum. Turu geçecektir. Ama burada oynamak gerekirse ne oynanır derseniz ben bu karşılaşmada ilk yarıdan bir gol çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü Sporting Lisbon çok e, E, savunmada hata veriyor. Yorumlamıştık. Geçen hafta da yorumlamıştık. Ondan önceki hafta da yorumlamıştık. Grup aşamalarındayken de yorumlamıştık. Her dediğimizde de kazandırdı bizlere. Bu karşılaşmada ben Sporting Lisbon Manchester City karşılaşmasında ilk kırk beş dakikada bir gol çıkabileceğini düşünüyorum. Orana bakmadım. Oranı bilmiyorum. Oran düşük de olabilir, yüksek de olabilir. Ama ben ilk kırk beş dakika içinde iki takımdan bir takım bir sıfır öne geçecektir veya ne bileyim ilk yarı kırk beş dakika sonucunda en az bir gol sesi çıkacağını düşünüyorum. Bu maçı kupon, kuponumu almadım, kombinimi almadım. Sadece iki maç sizlere önermek istedim. Umarım dediğimiz gibi olur. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Birazdan zaten Spor Toto videosu ve çarşamba tahminlerimiz paylaşılacaktır kamera karşısında. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.